Venüs, Güneş sisteminde yer alan ikinci gezegendir ve Dünya'ya en yakın gezegenlerden biridir. Venüs'ün yüzeyi yoğun bir bulut tabakasının altındadır. Bu bulutlar, gezegenin yüzeyine ulaşmayı zorlaştırır ve gezegenin görünümünü gizler. Venüs'ün yüzeyi kayalık, dağlık ve düz alanlardan oluşur. Venüs'ün atmosferi neredeyse %96 karbondioksit ve %3 azot içerir. Bu atmosfer, gezegeni aşırı derecede sıcak tutan bir sera etkisi yaratır. Venüs'ün yüzeyi, Güneş sistemindeki en yüksek sıcaklıklara sahiptir. Yüzey sıcaklıkları yaklaşık 470 santigrat derecedir. Bu sıcaklık, kurşunu bile eritecek kadar yüksektir. Venüs'ün dönüşü, Güneş sistemindeki diğer gezegenlere kıyasla ilginçtir. Venüs, ters yönde döner, yani saat yönünün tersine. Bu da demektir ki, Venüs'te gün, yıldan daha uzun sürer. Venüs'ün bir günü 243 dünya günü sürerken, bir yılı sadece 225 dünya günüdür. Venüs'ün atmosferinde yoğun asidik bulutlar bulunmaktadır. Bu bulutlar, sülfürik asit içerir ve gezegenin yüzeyine asidik yağmurlar yağmasına yol açar. Ancak atmosferin kalın yapısı nedeniyle bu yağmurlar yüzeye ulaşmadan buharlaşır. Venüs, tarihsel olarak pek çok uzay aracı tarafından incelenmiştir. NASA'nın uydusu, Venüs'ün yüzeyini radarla detaylı bir şekilde haritalamıştır. Ayrıca Sovyetler Birliği'nin Venera programı, Venüs'e başarılı bir şekilde sondalar göndermiş ve gezegenin atmosferi hakkında önemli veriler elde edilmiştir. Venüs, Dünya'ya benzer bir iç yapıya sahip olabilir. Yüksek sıcaklık ve atmosferdeki yoğun basınç nedeniyle yüzeydeki etkinlikler zayıf olmasına rağmen, gezegenin içinde olası volkanik faaliyetler bulunmaktadır.